Şu an gördüğünüz yükleniyor animasyonunu Keynote kullanarak nasıl yapabiliriz? Bu videoda bunu göstermek istiyorum. Şimdi şekillerden daireyi seçiyorum. Yerleştirme kısmından genişliğini ve yüksekliğini 30'a getirdim. Aynı şekilden 3 tane daha kopyalıyorum. Ve bütün dairelerimin birbirlerine olan mesafelerini eşitliyorum. Daha sonra bu 4 şeklimi de ekranımda ortalıyorum. Şimdi şöyle bir çizgi seçiyorum ama bu çizgimin yapacağım animasyonla bir alakası yok. Bunun ne işe yaradığını ilerleyen kısımlarda göreceksiniz. Şimdi şekillerimin rengini değiştirdim. Burada yapacağım şey şu arkadaşlar. En sağdaki dairemi en soldaki dairemin bulunduğu yere taşıyacağım ve soldaki her bir dairemi bir sağdaki dairemin yerine alacağım. En sağdaki dairemi en soldaki dairemin yerine eylem kısmından taşıma efektiyle alıyorum. Buradan da süresini 1,25 yapıyorum. Daha sonra sağdan ikinci dairemin en sağdaki dairemin yerini alacağım. Bütün dairelerime aynı efekti uygulayacağım ve hepsinin de aynı yüksekliğe çıkıp inmesini istediğim için yukarıdaki çizgiyi referans alacağım. Yani çizgiyi bu yüzden kullanıyorum. Çizginin animasyonumla aslında bir alakası yok. Daha sonra yapı sırasına tıklıyorum ve birinci daireme geçişten sonrayı seçiyorum. Yani bu şu demek, ben hiçbir tuşa dokunmadan animasyonum başlayacak. Şimdi ikinci daireyi seçtim. Yapı 1 ile diyorum. Üçüncü daireyi seçtim. Yine yapı 1 ile olacak. Dördüncü daireyi seçtim. O da yapı 1 ile olacak. Sadece hepsinin arasında biraz gecikme olacak. Yani sağdan ikinci dairemle sağdan üçüncü dairem veya dördüncü daireme aynı anda efekt uygulanmasını istemiyorum. Aralarında 20-30 saliselik bir gecikme olmasını istiyorum. Şimdi onu da ayarlayacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor. Bunların sürelerini biraz daha azaltsam daha iyi olacak sanki. 0,20 yapayım ben bunu en iyisi.
Böyle çok daha güzel görünüyor. Şimdi bu pencereyi kapatıyorum. Ve slide'ımı seçiyorum arkadaşlar sol taraftan. Şimdi ben bu slide'ı aynı şekilde kopyalayacağım arkadaşlar. 8 tane daha slide oluşturacağım ve bu slide'ların arasında hiçbir şekilde bir gecikme süresi olmayacak. Şimdi bunu ayarlayayım. Şimdi oynata tıklayıp animasyonumuzun nasıl göründüğüne bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar animasyonumu bu şekilde yaptım. Kanalımda ayrıca Keynote ile ilgili çok sayıda video mevcut. Kanalımı ziyaret ederek bu videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.